Merhabalar dostlar, arkadaşlar 11 Eylül 2025. Arkadaşlar bir hisse yarın tekrar tavan olma ihtimali var, bunu bahsedelim. Bir de halka arzla ilgili arkadaşlar Dofer Robot yanlış hatırlamıyorsam halka arzla ilgili kaç tavan gitme ihtimali var, bununla ilgili de arkadaşlar bir video yayınlayacağım, haberiniz olsun. Şimdi baktığım zaman taban olan hisseden Garanti Yatırım Ortaklığı'nın arkadaşlar tabanında 145 bin adedi var gözüküyor. Gıpta'nın 62 bin, Tekfen'in 274 bin, Eskar'ın 217 bin, EYGYO'nun 6 milyon 200 bin, Rodrigo'nun 160 bin, Birlik Mensucat'ında 249 bin adet tabanda dipte arkadaşlar bekleyen emri ve emre bağlı hissesi var, lotu var daha doğrusu. Tabi son 7 günlük işlem hacmine orantısına bakacağımız zaman bunların yarın tekrar taban olup olmayacağını sadece aşağıdaki katıl butonuyla üye olan, destek 3 ve üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız görebilecek. Onu söyleyeyim. Bu arada fırsat olabilecek hisselerle ilgili ve hafta sonu pazar arkadaşlar pazar günü 10.30'da yayınlayacağım yeni listemde de tabii ki bu üye olan arkadaşlarımız görecek. TikTok'taki arkadaşlarımız da daha doğrusu TikTok'tan profil kısmından abone olan arkadaşlarımız da bunlardan yararlanabilecek. Şimdi dedik ki arkadaşlar bir hissemiz yarın tekrar tavan olma ihtimali var. Dofer arkadaşlar tavanda 13 bin adedi var ki Dofer'ı ayrı bir videoda değerlendireceğim, onu söyleyelim. Intem 39 bin, Kristal 7 milyon 900 bin, Comfort Gıda 353 bin, Aztek 730 bin, Beyaz 933 bin, İzinvest 157 bin, Hedef 429 bin, TM Pol 110 bin, Ekiz Kimya 74 bin, MHRG 639 bin ve Arzum'da 5 milyon adet tavanda bekliyor. Arkadaşlar Ekiz'e demiştik yanlış hatırlamıyorsam 3 gün önce. Bakın 3 gün tavan olma ihtimali var dedik. Bugün de 3. gün arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım, artık devamı gelir mi gelmez mi hep beraber kimler öğrenecek arkadaşlar ihtimalini dediğim gibi üye olan arkadaşlar sonucunda yarın hep beraber göreceğiz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.